İddiaya giriyorum. Çalamazsın. Yüksek sesle çaldırman lazım. Yüksek sesle.
Çal bakayım. Gördün mü? Sen iddiayı kaybettin.
Bir şapkayı bir çıkar. Şöyle çalman lazım. Şöyle, şöyle çal bak. Şöyle çalman lazım. Şöyle. Heh. Şöyle. Biraz böyle müzik şarkı söyler gibi çalabiliyor musun peki? Oo, güzel çalıyor. Ama şarkı söyler gibi böyle biraz daha yüksek sesle çalmanı istiyorum ben. Aa, çalıyor. Şarkı söyler misin mesela böyle nasıl? Hani böyle büyük. Vay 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 vay. Çok güzel söylüyor. Güzel çalıyor aslında dedesi, değil mi? Ben de şaşırdım kaldım. Çalarım dedi.
Sen çalamam dedin.
Çaldı. Ben normalde küçük çocuklar çalamaz. Sen demek ki büyümüşsün o zaman.
İddiayı kaybettin.
Sen kaç yaşındasın peki? Allah Allah. 3 yaşında var mı dedesi?
Öyle girdi.
Ha, 4'e girdi bu.
Girmedi de girmedi.
Ben zannettim bu 2 yaşında. Ben ne bileyim senin abla olduğunu. Sen koskocaman kız olmuşsun.
İşte kolay gelsin.
Biraz daha çal bakayım hadi, ben merak ediyorum. Çalmanı merak ediyorum ben. Allah Allah. Çok güzel ya. Maşallah maşallah maşallah. Harikasın. Vallahi çok güzel. O zaman sen bunu artık almayı hak ettin. Artık o zaman sen bunu çalacaksın o zaman. Ne zaman çalacaksın biliyor musun? Ne zaman çalacaksın? Bayramda çalabilirsin. Mesela maça gidersen maçta çalıyorlar bunları. Spor yapıldığı zaman çalabilirsin. Okulda mesela işte bayram falan olduğu zaman çalabilirsin. Hadi bir daha son olarak bir daha çal, ondan sonra bir daha. Adını söyler misin bana?
Beril.
Beril. Vallahi çok güzel. Maşallah. Maşallah. Hadi bakalım, güle güle kullan. Güle güle kullan.